Ekrem Bey, ben size soru sorayım izin verirseniz.
Lütfen.
Şu anda Türkiye'de kaç tane Suriyeli doktor ve Suriyeli sağlık çalışanı var?
Siz bunun üstüne çok sık durdunuz. Ah, binlerce diyeyim mi, yüzlerce mi diyeyim?
6.000.
6.000, binlerce.
6.000. 6.000. Peki bunlar Türkiye'ye geldiklerinde nasıl doktor oldular? Bunlar nasıl sağlık çalışanı oldular biliyor musunuz? Ben anlatayım. Türkiye'de duysun.
Lütfen.
Bunlar Türkiye'ye gelince Sağlık Bakanlığı dedi ki gelin bakalım. Bunlar geldiler. Uzatın diplomalarınızı. Ellerinde bir kağıt var. Bu diploma doğru mu, yanlış mı, mezuniyeti var mı, yok mu? Hiçbir şeye bakmadılar. Niye Suriye'de savaş var? Getir diplomayı dediler. Bir, diplomanın doğruluğunu araştırmadılar. İki, peki bunların güvenlik soruşturmasını yaptılar mı? Hayır, o da yapılmadı. Üç, dil sınavı yaptılar mı bunlara? Yani şunu dediler mi?
Hayır.
Gelin kardeşim ben size bir dil sınavı yapayım. Bakayım Türkçe biliyor musunuz? Onu da yapmadılar. Başka bir şey daha. Tıbbi sınav yaptılar mı? Medikal sınavlara soktular mı? Hayır, hiçbirisine sokmadılar. Ve bunlar geldi. Elini kolunu sallaya sallaya Suriye'de neydi belirsiz, ne olduğunu bilmediğiniz üniversitelerden bir kağıdı getirdiler. Bu ülkede doktor oldular. Peki sonra ne oldu? Bir sorun çıktı ortaya. Adamlar Türkçe konuşamıyor. Sağlık Bakanlığı yemedi, içmedi, oturdu. E-reçete üzerine Arapçayı ekledi. Hadi ayıp olmasın diye diğer dilleri de ekledi, İngilizceyi falan. Ve bu ülkede Arapça reçete yazılmaya başlandı bu adamlar yüzünden. Bakın bir daha söylüyorum. Arapça reçete yazılmaya başlandı. Başka göçmen sağlık merkezleri kurdular. Niye? Çünkü oradaki gelen Suriyelileri Türk sistemini bilmedikleri için, diplomaları da bana göre şaibeli olduğu için götürdüler. Onlara ayrı bir göçmen sağlık merkezi kurdular. Ve bunların her birisine tek tek istisnasız pasaport verdiler, Türk vatandaşlığı verdiler. Şimdi böyle bir ülkede siz belediye başkanlığı yapmış birisi yavru vatan Kıbrıs'ta bir üniversitede okurken Türkiye'ye gelmiş ve 35 sene önce işlemleri yapılmış birisi için diyorsunuz ki ya ben baktım böyle bir karar verdim. Olmaz. Böyle bir uygulama, böyle bir anlayış milletin maşeri vicdanında da karşılık bulmaz. Yarın hakkın divanında da karşılık bulmaz. Ve samimi olarak söylüyorum, rasyonel bir yargı mekanizmasında da birileri bunun gün gelir hesabını sorar. Yapmayın diyorum.